Ağır yaralı. Beton var suyun içerisinde. Onu benden önce götürdüler. Doğru mu yalan? Bu beyan sadece.
Ramazan dedesi. Alperen. Tamam. Bu hangisi biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Tek sağlam buydu. Kadın muhtemelen eksi olacak. Bacak. Vallahi gördüm. Burada bir tane cüzdan var. Ver abi.
Yoldan çıktı ya.
Sayın Valim, Aslında kamyon muhtemelen şeritten yapmış gibi gözüküyor ama
Öyle nasıl? Bu gece yarısından hemen sonra ilimiz Kangal ilçesiyle Malatya Hekimhan ilçeleri arasında kalan bir bölgede, yani Malatya Sivas Karayolu üzerinde Bursa'dan düğünden dönmekte olduğunu tahmin ettiğimiz bir minibüsle, ki bu minibüsün içerisinde yaklaşık 15 yolcu var. Bunun ikisi çocuk. Yine Malatya istikametinden gelen bir kamyonun çarpışması sonucu, kafa kafaya çarpışması sonucu bir trafik kazası meydana geldi. Ve bu kaza sonucunda ilk belirlemelerimize göre 7 vatandaşımız hayatını kaybetmiş durumda. 10 vatandaşımız ağır yaralı. Bunların bir kısmı Kangal Devlet Hastanesi'nde, bir kısmı da Sivas Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınmış durumda. Ben yaralılara geçmiş olsun diyorum. Yine hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Olay yerinde şu anda gerekli çalışmalar tamamlandı. Tüm vatandaşlarımız hastaneye sevk edildi. Birazdan da inşallah yolu trafiğe açmış olacağız.
Yaralılardan durumu ağır olan var mı Sayın Valim?
Evet, yaralıların maalesef hepsi ağır yaralı durumda. Bunlardan ikisi çocuk. Belirttiğim gibi hastanelerimizde, Kangal ve Sivas hastanelerimizde tedavi altına alınmış durumda.
Efendim Bursa'da düğün dönüşü. Peki bu şu anda belli mi? Yani nerede, ne tarafta, yani hangi ilçede veya merkezde mi düğüne katılmışlar? Bununla ilgili bir bilgi var mı efendim?
O konuda henüz detaylı bir bilgi sahibi değiliz ama sadece belirttiğim gibi minibüsün Bursa'dan bir düğünden dönmekte olduğunu tahmin ediyoruz.
Var. Bu araçla mı çarpılmış? Düğünden geliyorlar.
Gidiş geliş olarak çift yönlü diyor.